Hayırdır Hayri abi, değiştirmişsin dekorasyonu?
Filmciler geldi. Bir iki bir şey çektiler, boyadılar gittiler. Hiç içime sinmedi ama.
Sevdim burayı. Sakin bir yer.
Hayri abinin mezelerini yiyince daha da seveceksin abi.
Geleceğinizi bilseydim hazırlıklı olurdum. Şimdi ne çıkarsa bahtınıza.
Hiç önemli değil. Bir dahaki sefere haberli geliriz.
Ben bir mutfağa bakayım.
Mutfağa bakayım şu anlama geliyor abi. Hemen gidip yeni bir şeyler hazırlayayım.
Evet Yılmaz. Neye içiyoruz?
Bilmem, sen söyle.
Maziye.
Tamam abi. Maziye.
Hı. Yılmaz, ben sana aslen Trabzonlu olduğumu söylemiş miydim?
Evet, bir kere öyle bir laf etmiştin abi. Kan davasından kaçıp geldiğinizi söylemiştin.
Ama kaçamadık. Haber çabuk ulaştı memlekete. Burada bizi çok çabuk buldular. Benim hayatımda gördüğüm ilk ölü babamdı. Bizi bulduklarında ilk öldürdükleri o oldu çünkü. Abimi de öldürdüklerini zannettiler ama o yalnızca yaralıydı. Anacığım babamın ölümünden sonra hastanelik oldu. O zaman abimin başında beklemek de bana düştü. Elime babamın sustalısını aldım. Yatağın kenarında sandalyeye oturdum, beklemeye başladım. Bir ara uyuyakalmışım. Polisler geldiğinde 3 cesedin başında buldular beni. Sonrası malum. Sübyan koğuş. Eziyetle dolu yıllar. Daha sonra o sustalıyı birkaç kez kullanmak zorunda kaldım. Ama her seferinde nefsi müdafaa. Bu yüzden namımız Sustalı Kemal'e çıktı. Zor yıllardı anlayacağın. Dayıyla tanışana kadar. Dayı namuslu bir kabadayıydı. Kısa bir süre içeri attılar, bizim hapishaneye geldi. O benim hayatta elimden tutan tek insan oldu.
Bu taze çıktı. Bakalım nasıl olmuş. Afiyet olsun.
Sağ ol Hayri abi. Buyur.
Dayı pis işlerden hep uzak durdu. Uyuşturucu, silah, bunlara bulaşmadı. O dönemde kumar iyi para getiriyordu. Ama oğlu Sami kumar işiyle yetinmedi. Dayının defalarca uyarmasına rağmen uyuşturucu işine bulaştı. Dayı sonunda beni görevlendirdi onunla konuşmam için. Gittim, konuştum. Ama Sami beni de dinlemedi. Bu yüzden babasıyla arası açıldı. Dayı da bütün işleri bana devretti.
Ölünce de her şeyini.
Var mı istediğiniz bir şey?
Yok Hayri abi, sağ ol.
Sağ ol. Kısacası dayıyı kaybettim. Ama çok sıkı bir düşman kazandım. Sami ölünceye kadar benimle uğraştı.
Öldü mü?
Bir polis baskınında. Uyuşturucu ihbarı almışlar, baskın yapıldı, Sami de işin başındaymış. Çok kişi ihbar edenin ben olduğumu düşündü. Nasıl ispat edersin? Edemedim. Bu Meral dayının kızıdır, Sami'nin ablası. Benimle uğraşması da bundan. İşte benim hikayem bu. Daha çok şey var anlatacak ama zaman yetmez. Yılmaz Efendi, konuş bakalım. Nöbet sende.
Benim hikayem bu kadar renkli değil abi. Hatta sana sıkıcı bile gelebilir.
Seni dinliyorum Yılmaz Efendi. Hala seviyor musun?
Hayır. Sevdiğim Deniz Fenerinde kaldı.
Yani intikam filan planlamıyorsun.
Hayır.
Bilmiyorum. Yani bir an Filiz Tekiner'le bu yüzden ilgileniyorsun diye düşünmüştüm. Yılmaz, yolun ortasında durmak netamelidir. İnsana her iki taraftan da çarpıverirler. Ondan hoşlanıyorsan ne âlâ. Ama niyetin başkaysa iyi düşün Yılmaz. Çünkü bu yolun tam ortasında durduğunu hissediyorum.
Tamam. Bu konuyu düşünürüm, söz. Hayri abi, ikram bitti mi ya?
5 dakika sonra balıklarınız geliyor.
Eyvallah. Lüfer mevsimi de.